Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektim anne. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğüm kardeşlerim gibi anne. Zonguldaklı Teğmenim Metin gibi, Kayserili Kayhan gibi, Karamanlı İsmail gibi, Sivaslı İlhan gibi, Yozgatlı Erol gibi, Konyalı Aydın gibi anne. Omuz omuza yürüyecektik. Vatan için, vatanım için anne. Kahpe kurşun alnımdan vurmasaydı sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerine kına yakıp git oğul demiş. Eğer o çapulcu sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu. Silahlar ellerimize yapışıyordu ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere. Teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı. Sivaslı vurulduğunda bir bozkurt seslendi anne. Biz kan kardeşiydik anne ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştük o sabah. Canlar bayrakta birleşiyordu. Anne, intikamım için mi sokaklardasın? Anne, çaresizliğinden dolayı mı böyle iki büklüm ağlamaktasın? Üzülme toprak kokulu annem, üzülme. Sen gel kabrime, mezarıma, gel ki melekler iniyor seni teselli için anne. Ben seni seyrediyorum doya doya, yüzüne bakıyorum. Sen de beni özleyince ay yıldızlı bayrağımı seyret anne. Teğmenim Metin söz verdi anne. Kanınız yerde kalmayacak dedi. Biz ölmedik anne. Şehitler ölmez derdin ya sen, melekler arkadaşımız oldu anne. Sadece ben değil, Trabzonlu da burada. Aydın'ın elleri hala kınalı. Anne, Teğmen'in Metin'e de ki, koca bir şehit ordusu gökyüzünde nöbet tutuyor. Elleri tetikte, gözleri bayrakta, nefeslerini tutmuş bekliyorlar anne. Bu topraklar tanır gökyüzü şehitlerinin yere inişini. Çanakkale tanır, Kıbrıs semaları hala şehit kokar anne. Teğmen'in Metin'e de ki bekliyorlar. otuz bin canın intikamının saatini. Anne ağlama, dua et, bekle. Döneceğim serin bir sabah, ellerinden öpeceğim. Sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin. Alnından öpeceksin anne.
Eyledim eyledim.